Değerli arkadaşlar, Muhtarul Hadis kitabımızda nefislerin tezkiyesi hakkındaki vaaz örneklerinde 13. derste kaldık değerli arkadaşlar. 13. dersin konusu cemaatle kılınan namazın ve hususi ile camilerdeki fazileti. Dipnotta hemen değerli arkadaşlar onu okumak istiyorum size. Sen de içlerinde bulunup da kendilerine namaz kıldırdığın vakit onlardan bir kısmı seninle beraber dursun. Nisa suresi ayet 102. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Cemaatle kılınan namaz yalnız başına namazdan 27 derece daha faziletlidir. İbn Ömer radıyallahu anh'tan bu hadis-i şerif rivayet edilmekte. Kişinin cemaatle kıldığı namazı evinde ve çarşıda yalnız kıldığı namazdan 25 kat üstündür. Bu ecir abdest alıp abdestini güzel yaptığı ve sonra yalnız namaza gitmek niyeti ve onu evden çıkardığı zaman vardır. Attığı her adım sebebiyle bir derece kendisi için yükseltilir ve her adımı karşılığında bir günahı düşürülür. Namaz kılıp da abdestini bozmadan namaz kıldığı yerde bulunduğu müddetçe melekler onun için istiğfar ederek şöyle derler: Ya Rab, ona rahmet ve merhamet et. Bu kimse namazı beklediği müddetçe namazda sayılır. Bu hadis-i şerifte değerli arkadaşlar Ebu Hureyre'de radıyallahu anh'tan rivayetle. Böylelikle 13. dersimizin sonuna geldik değerli arkadaşlar. 14. dersimizde de görüşmek